Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Allah'ın izniyle bugün siyer derslerimize başlıyoruz. Bugün ilk dersimizi işleyeceğiz Allah'ın izniyle. Tabi konumuza başlamadan önce kitabımız hakkında ufak bir bilgi verecek olursak, kitabımızın ismi, bu dersleri işleyeceğimiz kitap Kunuzus Sire. Kitabımızın ismi Kunuzus Sire, yani Sünnetin Hazineleri. Bu kitabın yazarı muasır bir alim olan Osman el-Hamis, kuvvetli bir alim. Şimdi müellifimiz kitabına başlarken önce bize Masadrus Sire'den bahsediyor. Bu siretin kaynakları. Bizim için siretin kaynakları veya siyerin kaynakları çok önemlidir. Neden çok önemli? Çünkü biz bir şeyi ne bir şeyi nereden aldığımıza çok dikkat etmemiz gerek ve aldığımız kaynağın doğru olduğunun kesinlikle önemi çok büyük. Yani bir şeyi nereden alıyoruz ve o kaynağın doğru olup olmadığı bizim sonuçta öğreneceğimiz bilginin de doğru olup olmadığını ortaya çıkarmaktadır. Birinci olarak bizim için siyerin, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın siyerinin birinci kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de biz baktığımız zaman Allah Azze ve Celle'nin siyere dair bazı olayları haber verdiğini görüyoruz. Fakat bunları haber verirken bunları belli bir tarih derecesinde veya tarih kronolojisinde sıralandırmıyor. Çünkü Kur'an nedir? Kur'an hidayet kitabıdır ve tarih kitabı değildir. Allah Azze ve Celle bu kitapta peygamberlerin, peygamberimizin davetinden, ondan önceki peygamberlerin davetinden, yaşantılarından ve diğer bazı şeylerden bahsetmektedir. Özellikle şüphelere cevap verilmesi, bazı sorulara cevap verilmesi ve peygamberin kalbine teselli olması açısından da bazı ayetler bulunmaktadır. Bunlar Resulullah'a bu şekilde vahyedilmiştir. Tabi biz baktığımız zaman bunlar içerisinde bazı e, özellikle savaşların, gazvelerin tafsilatlı olarak zikredildiğini görüyoruz. Mesela Bedir gazvesi, Uhud gazvesi, Handek gazvesi, Sulhul Hudeybiye, Hudeybiye anlaşmaları, anlaşması, Mekke'nin fethi, Huneyn gazvesi, Tebuk gazvesi ve bazı gazvelerin özellikle Kur'an'da tafsilatlı olarak açıklandığı, bu konularda bilgi verildiğini görüyoruz. Bunlar bize, bu ve bu meyanda olan bilgiler bize Kur'an'ın Siyer'de birinci kaynak olduğunu ve bize siyer noktasında kaynak teşkil ettiğini ortaya koymaktadır. İkincisi ise Resulullah'tan rivayet edilen hadisler. Bunlar özellikle Sahihayn'da, Buhari ve Müslim'de geçen hadisler bizim için siyer noktasında temel teşkil eden, siyerin kaynağı noktasında temel teşkil eden iki kaynak. Daha sonra ne? Magazi kitapları, siyer kitapları, Peygamberin Delaülün Nübüvve denilen peygamberliğin delilleri üzerine yazılmış kitaplar bizim için siyer noktasında kaynak teşkil etmektedir.
Bunlar içerisinde birincisi, en önemli hadis kitapları nedir bu konuda? İmam Buhari'nin Sahihi, İmam Müslim'in Sahihi, İmam Ahmed'in Müsnedi, İmam Tirmizi'nin Camisi. Yine bunun dışında Şemail kitapları vardır. Resulullah'ın vasıflarını, Resulullah'ı vasfeden kitaplar vardır. Hayatına dair, şekline dair, yaşantısına dair. Bunlardan en meşhur İmam Tirmizi'nin Eşşemail'i, yine Kadı İyaz'ın Eşşifa bi Tarifi Hukukul Mustafa isimli kitabı, El-Hasais'te İmam Suyuti'nin bu konuda yazmış olduğu kitaptır. Siyer noktasında yazılmış kitaplar mesela Musa bin Ukbe'nin Megazisi, Es-Siretun Nebeviye Muhammed bin İshak'ın, yine e, Vakidi'nin Megazisi, Tabakatul Kübra, e, Muhammed bin Sa'd'ın Tabakatul Kübrası. Daha sonra e, Zadul Me'ad fi Hedi Hayrul İbad İbnül Kayyım'ın Siretun Nebeviye Lizehebi'nin, yani bunlar bu şekilde devam ediyor. Birçok daha kitap var. Muasır olarak yazılan kitaplara baktığımız zaman ise Siretun Nebeviye fi, fi Du'il Masadir li Asliye e, kitabını görüyoruz. Mesela bu Doktor Mehdi Rızkullah'ın kitabı, yine Diyaul Ömer'in Es-Siretun Nebeviyyetü Sahiha isimli kitabı, Rahikul Mahdum Mübarek El-Furi'nin Dünya Siyer Ödülünü kazanmış bir kitap. Nuril Yakin fi Sireti Seyyidül Murselin, Huduri'nin kitabı mesela bu da. Bunlar hep muasır, asrımızda yazılmış, asrımıza yakın yazılmış kitaplar, asrımızın içerisinde, yani son yüzyılda. Ve İbrahim el-Ali'nin Sahih-i Siret-i Nebeviyye, Fıkh-ı Siresi Gazali'nin ilahir. Fakat bunların içerisinde müellifimizin bize önerdiği muasır kitaplar içerisinde en önemlileri Siret-i Nebeviyye fi Dav'ul Masadir Asliye ve Siret-i Nebeviyyetü Sahihe. Biri Mehdi Rızkullah'ın kitabı, diğeri ise Ekrem Diyaul Ömer'in kitabı. Bir mukaddime noktasında müellifimizin e, bize siyere giriş noktasında e, mukaddimesi. Bundan sonra müellifimiz birinci fasıl, birinci bölüm olarak ma kable bi'setihi diyor. Resulullah'ın bi'setinden önce, peygamber olarak gönderilmesinden önceki dönem. İsmuhu ve nesebuhu, yeni konu başlığımız bu. Yani bu başlık altında alt başlık ismi ve nesebi. Resulullah'ın ismi ve nesebi. Resulullah'ın künyesi, e, nesebini okuyalım. Huve Muhammed bin Abdullah bin Abdülmuttalip bin Haşim bin Abdi Menaf bin Kusay İbn Kilab bin Murre bin Ka'b bin Luay bin Galip bin Fahr. Bu şekilde Resulullah'ın nesebi Fahr'a kadar bu şekilde e, zikrediliyor. Fahr Kureyş'tir. Yani her Kureyşli Fahri'dir. O ise Mudari'dir. Yani Mudar'a dönmektedir. Yani bu ondan sonra da Mudar'a, Mudar'dan sonra da Adnan'a. Adnan ise İsmail Aleyhisselam'ın çocuklarından birisi. Resulullah bir hadiste, yani Kureyş, Fahr, Kureyş dediğimiz bütün Kureyş'in içindeki kabileler Fahr'dan gelmiş. Bununla beraber daha da ileride Mudari, Mudar'dan da e, Adnan'ın oğluna, yani Resulullah'ın nesebi bu şekilde Adnan'a kadar dayanmaktadır. Mudar sonra Adnan. Allah Resulü Aleyhisselam bir hadiste diyor ki İnna Allah istafa kenanete min veledi İsmail. İsmail'in çocukları içerisinden Allah Kenane'yi seçti. Vastafa Kureyşen min Kenane. Kenane'den de Kureyş'i seçti. Vastafani, vastafa, vastafa min Kureyş'i Beni Haşim. Kureyş'in içerisinde de Beni Haşim'i seçti. Vastafani min Beni Haşim. Beni Haşim içerisinde de beni seçti. Bu da yine soyunu beyan etme noktasında Resulullah'tan gelen bir hadis. Bu hadisi İmam Müslim rivayet etmektedir. Resulullah'ın beşinci dedesi Abdümenaf'tır. Ve Abdümenaf kendisinin dört tane oğlunun olduğu söyleniyor. Bunlardan birincisi Haşim, iki Muttalip, üç Abdüşems, dört Nevfel. Resulümüzün aleyhissalatü vesselam nesebi ise Haşim'e dönmektedir. Haşim, gerçek ismi Haşim'in Amr'dır. Neden Haşim ismiyle e, lakaplandı? Çünkü Haşim kuru ekmekleri kırarak onların üzerine böyle etle beraber böyle et suyu hazırlayıp etle beraber böyle bir e, sulu bir et hazırlayıp bu ekmeklerin üzerine dökerek onu tirit yapıp yapmasından dolayı e, estağfurullah ekmekleri kırıp onların üzerine tirit yapıp bunu hacılara vermesinden dolayı bu yüzden bu şekilde isimlendirdi. Yani ekmeği kırıp, ekmekleri kırıp kesip onu hacılara vermesinden dolayı ekmeği kırıp kesip ikram eden manasında Haşim ile Haşim ismiyle isimlendirdi. Zaten ilk defa hacılara tirit yemeğini veren kişi de e, Haşim'dir. O da nedir? Ek, kırık ekmekle et suyunun, etle beraber et suyunun kırık ekmeklerin üzerine dökülerek yapıldığı bir yemek. Tabi bu örfe göre, bölgeye göre değişen e, bir yemek tirit. Bizim Türkiye'de de var mesela tirit, doğu tarafında özellikle. Fakat e, o da yine aynı kuru ekmeklerin üzerine böyle e, bir su hazırlanır, salçalı, yağlı. Bazen içine farklı şeyler katılır, bölgesine göre değişir. Bunlar ekmek ıslatılarak bu şekilde bir yemek yapılır, verilir. Yine Haşim dediğimiz e, Resulullah'ın dedelerinden olan bu kişi ilk defa yaz ve kış seyahati yapan kişidir. Bunu nerede görüyoruz? Bunu li ilafi Kureyş ilafihim rahlete şita'i ve sayf, kış ve yazın e, Kureyş suresinden bahsedilen ayetlerde kışın ve yazın seyahate çıkılmasından bahsediliyordu. Kışın e, ne tarafa? Kışın şimdi Yemen tarafına, yazın ise ne tarafa gidiyordular? Şam'a gidiyordular. Onun için bu noktada şair de şöyle diyor: Amrul lezi haşemet feridi li kavmihi ve ricalu Mekketun Mus, musnetune icafun sünnet, sünnet ileyhi rihletani kilahuma seferu şitai ve rahletul asyaf. Bu şiirde de yine onun e, Haşim'in veyahut da Amr, gerçek ismiyle Amr'ın ilk defa e, Mekke'ye gelen hacılara yemek verdiğinden bahsediyor ve ilk defa e, hac yolculuğa, hangi yolculuğa? Kışın Yemen yolculuğuna, yazın Şam yolculuğuna çıkmasından bahsediyor. Tabi bu yolculukların amacı neydi? Bu yolculukların amacı ticari amaçlı. Neden? Çünkü biz yaptığımız e, farklı derslerde Arapların, Arap Yarımadası'ndaki Arapların e, iki tür olduğunu söylemiştik. Bunlardan bir kısım yerleşik hayatı seçen, medeni olan Araplar. İkincisi ise ne demiştik? İkincisi ise demiştik ki Bedevi olan Araplar. Bedevi olan Araplar daha çok e, üst tarafta, daha çok e, Şam tarafında, o taraflardaydı. Fakat yerleşik olan e, Araplar, medeni olan, yani me, Medineleşen, Medi, şehirsel hayatı, şehirleşmiş olan, şehir ve köy hayatı yaşayanlar ise daha çok Yemen ve e, tarafındaydı. Bununla beraber Mekke, Medine'de bu hayatı yaşayanlar, Mekke ve Medine'dekiler de bu hayatı yaşıyorlar ki çünkü Yesrib dediğimiz Medine çok eski bir yerleşim yeri. Burada insanlar medenileşmişti, şehirleşmişti, şehir hayatı yaşıyorlardı. Mekke'de öyle keza Hazreti İbrahim'den bu yana bu şekilde geldiğini biliyoruz. Bundan dolayı Bedeviler ticaretle veya e, çiftçilikle veya şey, ticaretle, ziraatle veya üretimle uğraşmıyorlardı. Daha çok medeni hayatı yaşayan, şehir hayatı yaşayan, bugün bizim şehirli dediğimiz hayatı yaşayan insanlar ziraat, üretim ve ticaretle uğraşıyordular. Onun için Mekkelilerin de bunlar içerisindeki en önemli geçim kaynağı ticaret olduğu için e, bugün de gitseniz yine aynıdır. Oralarda üretim çok nadirdir. Genelde yine hep ticaret vardır. İşte Ürdün, Filistin, e, Suudi Arabistan, e, yani e, Yemen. Baktığınız zaman buralar özellikle Arap coğrafyasında bir üretim yok. Yani bugün petrol çıkarsanız Arap Yarımadası'nda üretim yani yüzde bire düşer belki. O da basit şeyler. Şimdi bunlar e, geçmişten günümüze hep ticaretle uğraşmışlardır. E, bugün de zaten büyük bir çoğunluğu ticaret ve turizmle e, geçinmektedirler. Onun için o dönemde Abdülhaşim de ilk defa e, ticari ticaret için yolculuğa çıkmış. Kışın Yemen tarafına, çünkü kışın Yemen sıcak olduğu için, kendi Yemen kıştan etkilenmediği için genel olarak sıcak bir coğrafya olduğu için kışın Yemen tarafına yolculuğa çıkıyordu. Yazın ise Şam'a doğru yolculuğa çıkıyordu. Böylece Resulullah'ın Abdülmuttalip'ten önceki dedesi Haşim'i bu şekilde tanımış olduk. Peki Haşim'in kaç tane çocuğu vardı? Haşim'in de dört tane çocuğu vardı. Abdülmuttalip, Esed, Amr ve Nadale. Şimdi Haşim biz baktığımız zaman Medine'de Beni Neccar'dan, Beni Neccar kabilesinden biriyle evlendiğini görüyoruz. Resulullah'ın dedesi olan Abdülmuttalip, Haşim'in oğlu, gerçekte isminin Abdülmuttalip olmadığını görüyoruz. Bunun gerçekte lakabı olduğunu görüyoruz. Peki Abdülmuttalip'in gerçek ismi nedir? Abdülmuttalip'in ger- gerçek ismi Şeybetül Hamd. Neymiş? Abdülmuttalip'in gerçek ismi Şeybetül Hamd. Peki lakabı neymiş? Lakabı Abdülmuttalip. Neden Abdülmuttalip olarak lakaplandı? Resulullah'ın dedesi neden Abdülmuttalip olarak lakaplandı? Biz biliyoruz ki her lakabın bir hikayesi var, bir anlamı var. Bu lakabın altında muhakkak ki bir, bir ne var? Bir olay var. Çünkü Araplar e, genel olarak bunu kullanıyorlardı. Biz Resulullah'ın dedesine baktığımız zaman da Abdülmuttalip'in neden böyle lakaplandığını şöyle görüyoruz. Babası vefat ettiğinde Abdülmuttalip dayılarının yanındaydı. Yani Beni Neccar'ın yanındaydı. Estağfurullah. Ee, Haşim'in kardeşi Muttalip. Biz ne dedik? Biz dedik ki e, Haşim'in e, kaç tane şeyin e, Abdümenaf'ın kaç tane oğlu var? Dört tane oğlu var. Haşim, Muttalip, Abdüşşems ve Nevfel. Şimdi Abdümenaf'ın dört tane oğlu var dedik. Bunlar kim idi? Haşim, Muttalip, Abdüşşems ve Nevfel. Zaten e, Haşim'in ise Haşim'in ise e, dört tane oğlu var dedik. Bunlar Abdülmuttalip, Esed, Amr ve e, Nadal. Şimdi Haşim Beni Neccar'la evlendi dedik. Beni Neccar'dan e, bir kızla evlendik dedik. Medine'deki bir kabilede. Haşim'in gerçek, Haşim'in dört oğlundan biri Abdülmuttalib'in gerçek ismi dedik ki Şeybetül Hamd. Şöyle bir daha özetleyelim, yanlış anlaşılmasın. Fakat Abdülmuttalip olarak isimlendirildi. Yani Resulullah'ın dedesi Abdülmuttalib'in gerçek ismi Şeybetül Hamd. Fakat ne olarak isimlendirildi? Abdülmuttalip olarak isimlendirildi. Şimdi bunun hikayesini anlatacak olursak, Resulullah'ın dedesi niçin Abdülmuttalip olarak isimlen, lakaplandırıldı? Abdülmuttalib'in gerçek ismi Şeybetül Hamd. Resulullah'ın dedesi Resul Haşim Haşim ölünce e, Abdülmuttalip Medine'de dayılarının yanındaydı. Haşim'in kardeşi Muttalip, kardeşi ölünce istedi ki yeğeni Muttalip kendi yanında kalsın. Yani Mek- Mekke'ye dönsün ve amcalarının yanında kalsın. Kendi ve amcalarının yanında. Bunun için Muttalip Mek- Medine'ye gitti ve Abdülmuttalib'i alarak, yani Şeybetül Hamd'ı gerçek ismiyle, Mekke'ye döndü. Medine'den onu alıp Mekke'ye döndü. Fakat Mekke'ye girerken Muttalib'in yanında Abdülmuttalib'i görünce insanlar dediler ki Haza Abdülmuttalip. Bu Muttalip, Muttalib'in kölesidir. O da dedi ki la inneme huve ibnu ahi Haşim. Hayır, o benim kardeşim Haşim'in oğludur. Bundan dolayı, böyle isimlendirilmesinden dolayı, böyle lakaplandırılmasından dolayı, yani bu şekilde söylenen bir söz onun üzerine lakap olarak kaldı ve bundan sonra Abdülmuttalip olarak isimlendirildi. Halbuki gerçekte ismi Şeybetül Hamd'tı. Amcası Muttalip onu almaya gitmişti Medine'ye. Çünkü kardeşi Haşim'in oğluydu. Kardeşi Haşim ölünce onun orada kalmasını istemedi. Gelip Mekke'de amcalarının yanında kalmasını istemişti. Fakat e, böyle bir olay yaşanınca Abdülmuttalip e, Şeybetül Hamd ismiyle değil, daha çok lakabı olan Abdülmuttalip'le e, anılmaya başladı ve bu şekilde insanların içerisinde tanındı. Burada kalalım. E, bir dahaki meclisimizde inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme amin.